Benim Akif dayımın kızı Zeliha'nın görümcesinin ikizinin eltisi Nuriye vardı ya.
Ee?
Heh, işte onun yeğeninin dayısı Kamil amcamın kızının kızı Yağmur.
Aa.
Ha.
Ay ne güzel.
Evet evet. Şu kim ya?
Aa, kim ayol bu?
Ne bileyim kız. Ne bu böyle?
Ay pek de tipsiz, sevimsiz bir şey.
Allah affetsin, çok çirkin ya. Acaba bu üst kattakilerin oğlu vardı, yatılı okuyordu. O olabilir mi?
Ay odur odur, pek de hırpani, üstü başı baksana. Ay ay ay. Ay, ay kız.
Satanist gibi, satanist, yemin ediyorum. Kedi medi parçalar bu, Allah korusun ya. Vallahi bonzaici. Bunun yüzünden kapıları iki de değil dört kere kilitlemek lazım. Kız yüzü lavaşa benziyor ya, canım mı çekti ne? Üzerine birazcık çörek otu, birazcık susam, Ramazan pidesi.
Ay söyleyeceğim gülmekten şimdi. Ay kız şemsiye kafa. Ay suratına bak, dışkı gibi. Ay iştahım kaçar ayol bu benim evde olsa.
<laughs> Bana bak. Bu şeye benziyor birazcık. Fesleğen kafasına böyle böyle bunu e, gölgede bekletirsen ölür. <laughs> Çaktırma. Ay Allah ya, neyse sus sus. Geç kenara, öldürmesin satanist. Çocuk! Çıkar zımbırtını.
Maide teyze.
Evet.
Yağmur ben.
Hangi Yağmur?
Akif dayının kızı Zeliha'nın görümcesinin ikizinin eltisi Nuriye'nin yeğeninin dayısı Kamil amcanın kızının oğlu Yağmur.
Ne diyor kız bu?
Akif dayımın kızı Zeliha'nın görümcesinin ikizinin eltisi Nuriye'nin yeğeninin dayısı Kamil amcanın kızının kızı vardı ya.
Ee?
Kız değil oğlanmış.
Aa, ama sen bana demiştin ki Akif dayımın kızı Zeliha.
Kız değil erkekmiş. Teyze. Maide teyze yeter lütfen, bir daha bütün akrabaları tek tek saymayalım, kusacağım. Çünkü ben bunları evde dinlerken bir posta kustum biliyor musun? Bu bilgiyi öğreneceğim diye kafamdaki bir sürü gerekli bilgiye yol vermem gerekti. Zihnimden attım onları, çok sinirliyim. Hala ezberleyemedim. Sonra annem kağıda yazdı, elime verdi. Ha bak.
Dur şimdi anasını arayayım, öğrenirim ben. Alo Hümeyra'cığım. Nasılsın? İyiyim. Geldi. Geldi tabii, hemen tanıdım zaten. Göz kısmı tıpkı sen. Alt tarafı baba. Evet. Çok güzel bir oğlan. Yakışıklı, boylu poslu. Yağız. Evet. Evet canım benim. Rica ederim. Ne demek kız, laf olmaz. Öpüyorum. Kapat. Yağmur! Benim güzel oğlum, hoş geldin evimize. Şenlik getirdin evimize. Oy kurban olurum ben. Hadi Şermin gel bir kahve içelim. Kalk bakalım Tosunum. Hadi kalk bakalım. Hadi gel bakalım evimize. Hadi güzel oğlum. Fındık mısın? Ha? Fındık mısın?